Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kastamonu Araç sosyal tesislerindeyiz, dinlenme tesislerindeyiz. Sadece böyle bir başlangıç yapayım dedim. Erfelek'e gittiğimizde, yani köye gittiğimizde asıl açılış yeri aslında orası olacak. Şimdi size ufak bir gezinti göstereceğim. Ondan sonra Erfelek'te tekrar devam ederiz. Bu ne?
Oku işte yavaş.
Ama ne için?
Halı malı böyle bir şey, yün dövme falan. Ha.
Siyez bulguru.
Tamam. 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 Tamam hadi. Ne yapıyorsun oğlum? Yeni geldin lan.
Arkadaşlar biz Erfelek Çarşısı'nda indik. Ben size daha sonra buraları gösteririm. Biz buraya geleceğiz bir daha değil mi? Bak şok market var orada ama BİM nerededir acaba?
Tabii tabii tabii. Bim arkada, uzakta, şoka gidelim hemen.
Tamam, şoka gidelim o zaman. Şu an an itibariyle Sinop'tayız yani ayak bastık.
Erfelek. Erfelek.
Erfelek Sinop'a bağlı değil mi?
Bağlı bağlı. <laughs> Merkezde.
Erkan benden daha heyecanlı arkadaşlar.
Hayır canım, araba gitmesin de.
Şimdi biz markete girelim. Almamız gereken bir şeyler var. Bizi bekleyecekler. Daha doğrusu birkaç kişiyi bekleyecekler. Hemen alıp gelelim.
Kapılar için. He. Şey yapmam lazım. La bir
Arkadaşlar ben şimdi tripodu buraya kurdum. Annemler buradan gelirler ya da biz gideceğiz. Bakalım, içeride görüşmek istemiyorum. Burada görüşmek.
Çağırayım mı? Anne! Oo Cemal Aksoy! <laughs> Ağlayacak, ağlayacak.
Yavrum bas, bas, bas kargıya yavrum. Basma.
Ya.
Tanıyamadım.
Şöyle elime uygun olan poşetlerden alayım.
Sen bırak oğlum. Kırma oğlum. Kırma. Var mı? Yavaş yavrum kaya buldu kızım. Düzelttireceğiz hem.
Ha.
Ha.
Kimsin kızım, ben eşidemiyorum diyor.
Telefonum kısık yavrum benim sesi.
Ha.
Telefonu kısık.
Arkadaşlar biz evin içine girdik.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Hemen direkt mutfağa giriştik. Size sonra evi de gezdiririm kayınvalidem müsaade ederse.
Ben
Bizim için fark etmez anne.
Seviyor musun?
Ben severim.
Ya.
Annem burada biber kızartmış, kabak kızartmış.
Domates var.
Şurada domates var.
Öyle böyle diyor. Ama
Bu dün mü yaptığınız?
ha, dün yaptım onu.
Neydi bunun adı?
Börek.
Ha, börek.
Belki seversin.
Şey, hamursuz dediğiniz ne?
Ha, o da var. Aha burada da. Onu son şey. Ha.
Ya o ne yani mesela?
Yağlı hamursa da okunuyor.
Ha, yağlı hamur.
Okunmuş. Ha, okundu camide.
Ha, okunmuş.
Okundu kesin. Böyle yazdık. Yağladık. Orada kesiyorlar.
Ha, yufka gibi.
Okunuyorlar. Bu yeni ye. Ha. Yeni ye.
Hmm.
Çok kalabalıktı dün camide. Çok kalabalıktı.
Ha.
Başka? Yok.
Teli koparttım hemen yavru. Atarsan teli kal böyle.
Yakaladım seni.
Yok yok. Hadi anne sen de gel, hadi anne, hadi
Üşümem ben.
Hadi geliyorum, geliyorum.
karnımızı aç anne, hadi gel.
Gel.
Dur anne otur.
O kahvaltı yaptım. İşi gördüm ben orada.
Seni <laughs> kalsın da gör. Aa bak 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 Erkan, ama eziyet etmemelisin. Hay neden öyle yapıyorsun?
Saldırıyor kız, görmüyor musun?
Ama sen öyle yaparsan sana hep saldıracak Erkan.
Tamam tamam. Çık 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 çık. Tamam git oğlum git. Git git.
<laughs> Baba ne yapıyor oğlun?
Ya köpeğe çorbasını koyuverdim ya.
Ya yapma öyle.
Tamam hadi git.
Bırak bakayım sopayı, karışacak mı sana?
Saldırıyor, direkt saldırıyor.
Gel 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 şöyle gel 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 şöyle.
Aa bak babamı anlıyor.
Kızdı bana. Ha babam anlıyor.
Ya dokunma oğlum. Dokunma.
<laughs> Babama diyor, ona diyor, ona.
Dokunma, evet.
Dokunma.
<laughs>
Gel. Hayır Osman.
Osman.
<laughs> Ne ismi ne?
Osman.
<laughs> Evet, çok güzeller.
Çiçekleri görüyor musun annen çiçekleri? Ya şu yeni açıyor bak, şu önündeki bak bak.
Göstereceğim bu çiçekleri.
Dokunma.
Bundan sonra böyle kurt.
<laughs> Atlar o şimdi, dayak olmasın elinde atlar.
Tabii canım.
Ay yoğurdum.
Oo.
Atlar.
Zıplar üstüne.
He?
Ay nasıl susamış. O süt mü içiyor su mu?
Ha?
Baba bu ne?
Süt mü içiyor su mu?
Bu kim?
Bu yavrusu işte bu.
Arkadaşlar şimdi biz kahvaltımızı yaptık.
Hı. Kaç oğlum?
Babam bizi gezdirmeye götürüyor.
Kaç. Kaç oradan? Kaç bak Arap.
Oğlum.
Burada güzel bir kangal. Bu kangal mı?
Ha.
Kangal da hasta. Oğlum.
Oy.
Hasta. Baba baksana hasta olmuş bu. Bayağı bir orijinal ha. Bak.
Salatalıkları dökmek döküyor.
Bakar mısınız?
Mısır.
Fasulye de varmış. Olmuş kabaklar da var.
Domates.
Annem bizim için de kopardığı var.
Domatese bak.
Oo, domateslere bakın, yeşil daha.
Bak tamam.
Fındık ağaçlarına girdik artık.
Gel gel. Baksana.
Aa civcivlere bak.
Ha vuralım.
Aşkım civcivlere bak.
Bakın fındıklar
Vuralım.
Gel.
burada. Dur bir bakalım.
Gel kızım gel. Gel.
Şimdi biz civcivlerin yanına gidersek horoz bize gelmez mi?
Gel.
Aa geliyor vallahi geliyor baba.
Ay minicikler.
Gel.
Çok tatlılar.
<laughs> Gel.
Allah.
Yok yok.
<laughs>
Gel. Gel. İki tane tavuk vardı. Birisi de bir yumurtanın üzerinde yatıyor.
Toplayacak baba.
Ha kızım. Ha Kübra.
Evet.
Gel bak bak.
İçi mi?
Hı?
Ha içi bak. Görüyor musun?
Kır içinde var. Kırın dişiniz var ya.
Yok baba daha olmamış bırak.
Var var içi var.
İçi var da çiğ daha.
Şey.
Çok büyük.
Niye?
Sakın orman yangını diye jandarma gel.
Niye yapıyorsun?
Hayır hayır hayır. Bak sakın baba vallahi seni içeride yatırırlar.
Ha.
<laughs>
Hayır. Bekle kurusun saman diye eşeğe saman. Abi bak.
Ha.
Aşağı. Baba bak bir yere ayı mayı yavru yapar. Tüfeği de almadık ha.
Yok. Gelin gelemez. Gelin.
Tutuyorum ben tutuyorum.
Bu otların hepsi yolunacak makineyle.
Ha?
Tabii canım.
De oraya kadar fındık betelere doğru kızım görüyor musun?
Evet.
Ay yukarısı gibi ot olmasa. Ya.
Peki size zarar veriyor mu domuz baba?
Oo, sürüyle buraya girse fındık bırakmaz kızım.
Peki size zarar veriyor mu, saldırıyor mu?
Yok. Yok.
Ha.
Ama vuruyor baba bacaklarının arasına ya. Vuruyor diyorlar.
Yok be oğlum yaralı olursa.
Kolay kolay insana yaklaşmıyor ya.
Ha.
Görünce kaçıyor diye biliyorum.
Sırayla vurmaya çalışıyorum. Vuruyorum ben içinden de. Girdi mi hasır kesiyor be ya.
Baba bu çardak ne olmuş çardak yapmayacağım bu sene.
Yok. Ota bak oğlum ota. Bu malın yiyeceği şuna bak.
Baba.
Ben sana şimdi. Bak kızım bak.
<laughs>
Bak.
Video.
İşi anca dolduruyor.
Ha.
Tabii.
Erkan şunu tam bir aç bakayım. Yiyebilir miyim baba?
Baksana.
Babam bana kendi elleriyle fındık verdi.
Hı hı.
<laughs>
Bak, baksana anca beyaz doldurmuş içini la.
Dur bunu yiyeyim.
Beyaz.
Bak kafanı kaldır bak bak.
Beyaz doldurmuş.
Gel oğlum.
Heh.
Gidelim.
Ama şimdi yenmez.
Nasıl tutulacak işte?
Arkadaşlar domuzlar girmesin diye bu teller yapıldı.
Ha?
Ama tabii ayı bunları geçer.
Oo, ben sana göstereceğim. Bak bak şurası ne yap bak.
Ayı mı?
Bak bak ne bak. Bunu biz nasıl yapacağız oğlum?
Baba harbiden çokmuş ya.
Ayıya bak sen. Ağaca nasıl çıkmış ya. Ay yukarıda da hep kirazlar varmış ama bitmişler.
Tabii canım daha bak öteki dalında var bu gene bak alt tarafta.
Evet kırmızı kırmızı gözüküyorlar biraz.
Baba şurası ne olmuş ora?
Oran kırmış ayı ya.
Gidelim gel. Gel.
Ya bu yukarısı daha iri kiraz oğlum. Bununla şey.
Olmuşlardan ver bana. Bak orada ben olmuş görüyorum. Şu iki tanesi olmuş.
Şu mu? Gel ağacı al.
Ben şu an gelemem.
Gelemez, o gelemez.
Hangi şunlar mı olmuş?
Evet. Niye veriyorsun?
Bir şey olmaz baba, bir şey olmaz ya. Canın sağ olsun. Tabii.
Baksana.
Biz bahçeden geldik. Oturduk tabii biraz kapının önünde oturduk. Sonra odada oturduk. Sarı gazlı içecek içtik. Sonra kayınvalidem yukarıdaki evlere, köylü komşulara falan gidecektik. Siz gidin dedi, ben de fasulye koyacağım dedi. O şimdi telefonda konuşuyor. Ben de dedim telefonda konuşuyorken fasulyeleri ayıklayayım. Daha doğrusu şu kılçıklarını temizleyeyim dedim. Buradaki fasulyeler organik, kendi bahçesinden yaptığı fasulyeler. Size hem ev turunu hem de böyle detaylı bir bahçe turu çekmeyi düşünüyorum. Aynı gün içinde yaparım belki de. Şimdi kendisi telefonda konuşuyor. Belki sesi geliyordur size. Eşim de horozla, işte köpekle, eşekle uğraşıyor. Bir su veriyor, bir sopayla kovalıyor.
Almış kolay diye dönse.
Ne? Gel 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 gel. Ha. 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 Gel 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 gel. Ha. Attan gelemedi.
Şunlara bakın. Anne ben bu civcivlerden birini elime alsam horoz beni yakalar mı?
Yakalar. Yakalar.
Ay nereden bulacak ki beni?
Görer, görer. Yalnız o olmadan yapabilir bilmiyorum, yapamayız. Damda olsa yaparız da dışarı yapamayız.
He.
Damda
Küçükken çok alıyordum burama, böyle kazan burasına koyuyordum, seviyordum.
Gel Ha, ben de tekneme koyup deli topluyorum yerine. Aha, aha buraya horozumu yırtıldı. Hı? İşte buraya yem verirken. Ta yavru yapmadıydı. Yem veriyordum. Bu da ciyak ciyak hemen geldi benim üstüme. Damda.
Fasulyeler de bitmek üzere.
Sen o şekilde ben sen soğan
Arkadaşlar annem köpekleri, burada iki tane köpek var. Köpeklere böyle ateşte yemek
Vallahi.
Evet.
hazırlıyor.
Ne yapıyorum ben?
Köpeklerin biri şurada, biri de böyle evin önünde.
Ben ne yapıyorum? Ula ben de çektiremedim kendim şu ara. Şey yaptık ya.
Eşek de var burada.
Erkin hiç aramıyormuşum. Horoz mu?
Çıkıyoruz.
Hadi.
Horoz mu?
Dut bulursak dut
Yukarıyı
Ah, döşemek horoz.
yiyeceğiz.
bir görelim mesela.
Büyüyüp böyle renkli olan eriklerden mi?
Aa.
Aa! Ay buna ama olmamış ki, çok küçükler.
Alayım mı sana Cankuş?
Tamam, anca ay başına doğru.
Bak şurada şurada kırmızı var bir tane, 2-3 tane var. Oh.
Ay evet ama buradan belli olmuyor. Çok güzeller.
Ağacı çekebilir.
Tabii bana ait o. Başı girebilir mi? Baş.
Ah buradaki böğürtlenler yenmeyi bekliyor da Ağustos'ta falan olur.
Çok yoruldum baba ya.
Ben gidemiyorum oğlum. Bir iç bakalım.
Oo buz gibi gerçekten de.
Tabii ya.
Bu içiliyor mu baba?
Aha, içilmez mi kızım?
Ha.
Tabii ya. O kaynak suyu. Aynı bizim eve.
Sesleri.
Buraya mal girmesin diye şimdi. Ha.
Nasıl? Oo, bu ne Kübra?
Evet buz gibi.
Oo maşallah.
Üzümleri müzümleri yedim mi oğlum?
Arkadaşlar babamların burada bir ceviz ağacı var. Dillere destan. Bakın ben cevizi normalde çok sevmem. Ama bu ceviz öyle bir tatlı ki bal kaymak gibi. Maşallah diyeyim de Rabbim daha çok versin.
Nasıl gireceğiz buraya baba?
Ama efsane güzel bir ceviz.
Nasıl gireceğiz?
Yılda bir tane abi. Çek bakayım duruyor.
Hiç acı değil. Tap tatlı.
Yok şimdi.
Haydi bismillah, nasıl geleceğim acaba?
Eline yapışıversene ha.
Dur dur.
Dur gelmeye çalışacağım ama.
<laughs> Gel tutayım, gel elimi ver elimi.
Ama kayma. Çok kayma.
Tamam ben benim.
Bir dakika.
Hadi hop. <laughs> Kim yapmış onu?
Kışın yediğimiz kırmızı hurmaların ilk hali böyle.
Ya malla kırmış, malla yemiş ya. Ya müşterek yazdım işte. Ötesi de artık.
Buran baba burayı güzel olsa var ya. Karşı aşağı iniyor diyorlar. Bizim babamın orada var şimdi.
Aa.
Dikkat et Erkan.
Bir şey olmaz.
Böyle olmuşlarından al.
Tamam, sararmış değil mi?
Haha.
Ama üstteki dalı olmuş.
Evet, en üstteki olmuş. Baba bunlar kurtlu mudur?
Değil.
Keşke önce bize de getirseydin.
Çok güzel.
Güzel almış bu şey almış ya.
Dur alacağım.
Anneme, babama, bana.
Alacağım.
Hiç şey etmek lazım.
Bunda var baba, bak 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 aşkım bak bak. Bak görüyor musun bak. Al, organik hem de. Tatlı tatlı. Al. Al. <laughs> Siyah var.
Ay düştü ya, ödümü kopardım.
Tamam canım korkma, var çok var. <laughs> Ağacı bizde.
Güzelce. Güzelce. Şu üzere bakıyorum var mı diyorum üstünde.
Ama baba burası heyelan bölgesi diyorlar.
Oğlum heyelan da şimdiye kadar göçse göçer çayın üstünde.
Arkadaşlar bakın biz yukarı doğru çıktık.
İnsanlar geliyor, bunu çekiyor. Burada fırın.
Burası bildiğin kayalık ve içini fırın olarak kullanmışlar değil mi? Ay.
Evet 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 evet.
Ay çok güzel. Çok mantıklı.
Gel.
Malzemeden tasarruf.
Orayı oymuşlar.
Evet, taşın içine oymuşlar değil mi?
Öyle yapmışlar belli.
Evler nasıl tutturulmuş eski zamanda. Aa, bunlar taş mı?
Eşek. Aha.
Ama altındaki ağaç.
Evet ağaç.
Aa, çok ilginç.
Niye?
Çok sıkıntılı bence.
<laughs>
Hiç sağlam değil. Zaten herkes göçmüş buralardan.
Hadi gidelim hacı dayımların bostana saldırmaya. <laughs> Kiraz var.
<laughs> Şu an duyuluyor dediğin.
He, duyuyorsun. Hacı dayım bizden.
<laughs>
Her şeyi helal eder. Nasıl olsa annemin teyze çocuğu. <laughs> Var burada.
Yine dut vallahi bugün meyve yiye yiye midem bayram ediyor.
Şuraya bak ya. Şuraya bak ya.
Çok eski evler.
Ben onu tutacağım ama. Çeşmeye gelsene canım.
Ha?
Çeşme var. Geliyorum ben.
Arkadaşlar yine bir tane meşhur çeşme bulduk.
Terzi en eskisi.
Terziyeri Mahallesi Köylü Çeşmesi. Bayağı eski bir çeşmeymiş.
Eski. En eskisi buymuş evet. Kızlar merhaba. İyi bayramlar. Size de. <laughs> O sular vallahi buz buz. Maşallah. Evet evet.
Aa!
Tamam gelme. Uzaklaş, kokuyor.
<laughs>
Burası benim ilkokul 1'e başladığım okul olarak geçiyordu. Şu an cami.
Cami yapmışlar.
Evet cami yapılıyor.
Köylü cami.
Küçük bir cami.
Köylü camisi. Daha devam ediyor.
Dün ama kalabalığıydı burası, hamursuz yörük.
Köylerde genelde böyledir. Değil mi?
Tabii. Dün ziyaretçi şey kestik yapıldı.
Baba şu ev ne ya aşağıdaki?
Çok güzel bir sürü ev var.
Reklamın işte.
Hangi reklamı?
Hafif ses var, hafif ses yok.
Ya sen Araba yakıyor şimdi.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar, eşim erik topluyor. <laughs> Ağaca çıktım. Şu İstanbul'a gelen küçük erikler burada kocaman olmuş. Allah'ım Allah'ım sen koru ya Rabbim ya. Korkutuyorsun beni.
Çok ancak.
Hayır. Erkan lütfen dikkatli ol. Ben bir tane yesem yeterdi ya.
Tamam canım bırak. Ya dur dur. Hayır.
Ay çok güzel.
Göremiyorum. Alınacak bir yer kalmamış ki.
Arkadaşlar şimdi biz böyle ev ev geziyoruz bayramlaşma sebebiyle. Selahattin abi bana öyle güzel bir erik verdi ki canlı olarak rengini gösterebilmeyi isterdim. Bir şey söyleyeceğim. Ben bugün bütün meyveleri yedim, köydeki meyveleri.
Hı.
Bundan sonraki geriye kalan 8 günde ne yiyeceğim?
Aşağıki köydekilere saldıracağız. <laughs>
<laughs>
Ha, babam orada bekliyor. Baba.
Arkadaşlar dağlarda sisler var. Şuralar aslında hep sis olmuş.
Yollar.
Arkadaşlar babam.
Ha?
Baba bunlar vişne değil mi?
Vişne.
Vişne toplamış. Bizim vişnelerimiz mi?
Ha.
Hmm.
Bak, yürüyor.